Ey Pensilvanya, sana sesleniyorum. Eğer yüreğin varsa çık vatanına gel, vatanına. Gel. Eğer siyaset yapacaksan burada yap. Yoksa ananaslarla, tesbihlerle, gönderdiğin kitaplarla bu iş yürümez.
Başbakan Erdoğan Balıkesir'de Fethullah Gülen ve paralel yapıya yüklendi.
otuz gün kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Durmak yok. Durmak yok. Kapı kapı dolaşacağız. Bildiklerimizi bilmeyenlere anlatacağız. Duyduklarımızı duymayanlara anlatacağız. Ha, bu arada birileri kapınızı çalabilir. Anlıyorsunuz değil mi? Bunların adı ablaymış. Nasıl ablaysa. Gelip size şunu diyebilirler. AK Parti'nin dışında kime oy verirseniz verin ama AK Parti'ye vermeyin. Onlara şunu söyleyin. Kusura bakmayın. Biz bu ülkede eğitimde yapılan reformları gördük. Biz bu ülkede sağlıkta yapılan reformları gördük. Onlara bunu söyleyin. Sizde hiç arlanma yok mu? Eğer siz siyaset yapmak istiyorsanız partinizi kurun da öyle bizim karşımıza gelin. Onlara bunu söyleyin. Onlara şunu söyleyin. Bu ülkede, bu ülkede biz başımız örtülü diye okula gidemiyorduk. Öyle mi? Bu ülkede başı açık başı örtülü bizi birbirimize düşürmek istediler. Ama şimdi biz başörtülü olarak okullarımıza gidebiliyoruz. Üniversitelerimize gidebiliyoruz. Devlet dairelerinde çalışabiliyoruz. Siz ne istiyorsunuz ya? Sizin hocanız yirmi sekiz Şubat'ta başörtüsü için furuattandır dedi.
Erdoğan, cemaatin yirmi sekiz Şubat'ın destekçilerinden olduğunu da ifade etti.
Şu anda Pensilvanya'da kendi ülkesine, kendi milletine tuzaklar kuran zat da o günlerde yine ülkesini sırtından hançerliyordu. Ne diyordu biliyor musunuz? Bugün hatta çok satan bir gazetede o günün kendi gazetelerinin manşetleri var. Ne diyordu biliyor musunuz? Beceremediniz, artık bırakın diyordu. Başörtüsüne çok yoğun saldırının olduğu günlerde az önce ifade ettiğim gibi furuattandır diyordu.
Yani takmayabilirsiniz diyordu. Ya sen ne karışıyorsun ya? İnancından dolayı benim kızım takıyorsa başörtüsünü sen ne karışıyorsun?